Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA San Andreas Açık Dünya Görevleri bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas Mobile'ın açık dünya görevlerini tam gaz tamamlamaya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Gta San Andreas Mobile'ın açık dünya bölümünde sevgili arkadaşlar sizlerle beraber San Fierro civarındaki bütün yerlerin fotoğraflarını sizlerle beraber tek tek çekmiştik. 50 tane fotoğraf çekimini tamamlayınca da San Fierro'daki, yani buradaki garajımızda biliyorsunuz ki belli başlı silahlar falan spawn olmaya başladı. Hem görev tamamlayıcı 100 bin dolar kazandık, hem garajımızda artık sürekli olarak silah spawn oluyor. Ayrıyetten de oyunu %100 demeye doğru da bir adım daha yaklaşmış olduk. Daha fazla Gta San Andreas Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz yanımıza katılmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu bölüm bayağı bir sıkıcı olacak. Hani çünkü çok basit bir açık dünya görevi yapacağız sizlerle beraber. Hem oyunu %100 izleyebilmek için hem de diğer safe house'ları da satın alabilmek için malum paraya ihtiyacımız var. Oyunda %100 bitirmek istiyorsak açık dünya görevlerini yapmamız gerekiyor ki para kasabilirim. Parayla da safe house falan satın alalım. O şekilde %100 olmaya doğru birkaç adım daha yaklaşabilirim. Evet. Bu yapacağımız görevde arkadaşlar araba falan park edeceğiz sürekli. Böyle full artı full sürekli araba alacağız ve park edeceğiz. Mesela 2 dakika içerisinde 3 tane araba park et diyor bana. Mesela. Eğer ki araç hasar almazsa, hasar almadan götürmeyi başarırsak ekstra da bonus falan kazanıyoruz. Tabi belli yerlere bırakabiliyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Yani istediğiniz her yere park edemiyorsunuz. İlla böyle şeylere park etmeniz gerekiyor. Adını siz söyleyin. İşaretlenen yerlere park etmeniz gerekiyor. Doğru park ederseniz ve aracı hasar almadan götürürseniz ekstra para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu basit bir açık dünya görevi. O yüzden sıkıcı olacak birazcık. Videoda o yüzden hani çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü gereksiz fazla uzatmanın bir manası yok. Bu arada ben aldım arabayı. Eyvallah. Tamamdır. Yani şöyle göstereyim ben size birazcık böyle birkaç tane araba park edelim. Bir yandan da sohbet muhabbet falan olsun. Gelecek videoda ne yapacağımdan falan bahsedeyim. Ondan sonra videoyu kese kese durdura durdura ben görevi sizler için yaparım arkadaşlar. Bakın mesela şu an hani hasar almadığımız için 45 saniye. Güzel park ettiğimiz için ekstradan 11 saniye daha bonus kazandık. Yani amacımız süre bitmeden olabildiğince fazla araba park etmek. Zaten görevi tamamlayınca da Assets Acquired yazıyor. Yani mekandan devamlı para alabiliyoruz arkadaşlar. Bunları öldürsek aslında daha iyi olur. Öldürebiliyoruz istersek. Tabi süreden gidiyor o, eyvallah. O yiğidin harcıdır da. Yani 20 saniye kaybediyoruz. Karşında hani araba beklemiyoruz. O yüzden her şekilde vaktiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle Valet'ları öldürün arkadaşlar. Valet'ları öldürün. Tek seferde rahat rahat arabalarınızı şey yapın. Alın, park edin. O şekilde zaten süre de kasabiliyorsunuz. Yani hiç zorlanmadan görevi çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Yapabileceğiniz tek taktik bu. Yani süre konusuna dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki belli zamanlarda arabanız hasar alırsa ya da yanlış park ederseniz falan.
Tabii yanlış park etme diye bir şey yok da anladınız. İşte 100 dolar tip kazandık mesela ekstra performansımızdan dolayı. Böyle ekstra tip falan da kazanabiliyorsunuz. Şimdi 2 dakika içerisinde 4 tane araba park et diyor mesela. Yani görev bu arkadaşlar. Basit bir görev. Bayağı basit bir görev. Ama şöyle bir sıkıntı var. Böyle şey yapamıyorsunuz. Yani sürekli Valet'lar tekrar tekrar spam oluyor galiba. Ondan dolayı Valet'ları öldürseniz de olur, öldürmeseniz de olur. Ben videoyu durduracağım. Görevi böyle tık tık tamamladıkça kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seviye 2'yi de başarılı bir şekilde tamamladık. Bu sefer 200 dolar ekstra bonus aldık. Kaç seviye vardı hatırlamıyorum ama galiba 3 ya da 4 seviyeydi. Çok emin olmamakla birlikte hani çok uzun sürmüyordu en azından. Tam sıkıcı bir açık dünya görevi, hani bir esprisi vesairesi yok ama en azından hani çok çok uzun sürmemesinden dolayı en azından oradan bir yırtıyoruz yani. Bir de bu arada Valet'ları öldürdükçe de para alabiliyorsunuz. Hani paraya o kadar sıkışıksanız en azından Valet'ları öldürün. Dediğim gibi ceza alıyorsunuz eyvallah ama araba kaybetmiyorsunuz. Bir de doğru falan park ederseniz de ekstra süre bonusuyla beraber açığı çok rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Ama tabii dikkatli olun. Hani boşu boşuna sürenizi yakıp da görevi faillemeyin arkadaşlar. Çünkü gereksiz uğraştırıyor. Malum Rockstar Games'in sürekli yaptığı olaylardan bir tanesi. En ufak bir hatanızda görev gittiği anda en baştan başlatıyor sizi. Yani kesinlikle oyunun size bir acıması vesairesi falan yok. Ama dediğim gibi emin değilim hani kaç seviye var. 3 ya da 4'tü hatırladığım kadarıyla. Bu arada tabii ki de bu açık dünya görevi videosu sizi hiç tatmin etmeyecektir. Ondan dolayı pazar günü de ben sizin için bir açık dünya görevi videosu daha atmak istiyorum sizler için. Bu görevde de yani gelecek videoda yapacağım görevde bu sefer araba eğitimi görevi olacak. Yani ehliyet kursuna gireceğiz. Araba ile alakalı ehliyet kursuna gireceğiz arkadaşlar. Yani bir de onu yapalım değil mi? Bir onu yapalım. Yapamayanlar var, zorlananlar var falan. Ben altın madalyada tamamlamaya çalışacağım. Yani olabildiğince çok zorlamayacağım tabii ki. Canlı yayında da altınlarız. Bir ara canlı yayında yaparım GTA San Andreas'la alakalı. Sonuçta oyunu %100 bitirmek istiyor muyum? Evet. Paşalar gibi istiyorum. %100 bitirmemiz şart. Yani bu bizim boynumuzun borcu. Ben bu seriyi yapıyorsam eğer oyunu %100 bitireceğim kardeşim. O şart. Ondan dolayı da dediğim gibi gideceğim. Oyunu %100 bitireceğim. Canlı yayında falan da oynayacağız böyle ara ara. Onun da bilgisini vereyim. Ben tekrardan videoyu durduracağım. Devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. 3. seviyeyi bitirdim video dışında. 4. seviyeyi de bitirdikten sonra bu sefer 2 dakikada 7 araba park et diyor. Oha, gerçekten bu kadar sürüyor muydu ya? Bu kadar sürdüğünü ben gerçekten unutmuşum. Bu arada o Valet'ı öldüreceğim. 20 saniyeden olacağım biliyorum ama zaten bir yerden sonra hani her şekilde sürenizi çıkartıyorsunuz dediğim gibi. Doğru bir şekilde park ederseniz, birazcık dikkat ederseniz, arabanıza hasar vermezseniz rahat bir şekilde kısa yol falan da yaparak hızlı bir şekilde zaten Valet'tan daha hızlı falan da gelebiliyorsunuz. O yüzden sürede kâra giriyorsunuz diyecektim ki araba hasar aldı. Neyse çok da problem değil ya. Her şekilde yetişirim.
Yani tek yapmam gereken doğru park etmek. Çünkü doğru park edince güzel süre veriyor. 12-13 saniye falan bile verebiliyor. Neyse ben videoyu tekrardan durduracağım arkadaşlar. Umarım görevi faillemem. Bir kere salak gibi failledim. Wallet'ı tam öldürdüm. Öldürdükten sonra bir daha araba gelmedi şansıma. Ondan dolayı yaklaşık bir 10 dakikamdan falan oldum. Neyse çok da problem değil. Videoyu burada durduracağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bitti arkadaşlar. 7 aracı bıraktınız, yani 5. seviyede görev bitiyor arkadaşlar. Görev bittikten sonra gördüğünüz gibi artık buradan toplam maksimum 2000 dolar alabileceğiz. Para paradır arkadaşlar. Ben her şekilde şükrediyorum halime. En azından görev bitti. Hayatımdan bir 20-25 dakika rahat çalındı ama olsun, en azından görevi sizler için tamamladım. Siz siz olun. Görevi faillemeyin. Birazcık dikkat edin. Benden daha az vakit kaybederek görevi tamamlayacağınıza eminim. Eğer benim gibi tabi şey takıntınız varsa, oyunu %100 bitirmek gibi takıntınız vesaire varsa. Video birazcık kısa oldu. Farkındayım. Ama yani dediğim gibi eğer full şey yapmaya çalışsaydım 20 dakika falan olurdu rahat ve bu da hani bayağı bir sıkıcı olurdu. Ondan dolayı kese kese böyle sunmak isterim sizlere. Haberiniz olsun. Bu akşam canlı yayın olur mu bu arada emin değilim. Ama canlı yayın olacak olursa Discord sunucumuzdan ve topluluk kısmından haber vereceğim kesinlikle. Eğer hala Discord sunucumuza katılmadıysanız ve aramızda yeniyseniz açıklamalar kısmından Discord sunucusunun linkini ben her zaman bırakıyorum. Oradan katılabilirsiniz. Şu an bir 50 kişiyi falan geçmiş durumdayız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. Bari kendime ödül olarak bu safe house satın alayım. Diğer safe house satın alacak param yoktu çünkü o 80 bin hatırladığım kadarıyla. Oha oha, ne oluyor abi? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kaos çıktı lan. Hayda. Abi kaos çıktı. Öldür abi. Öldür tam olsun. <laughs> Abi ne oluyor ya? <laughs> Bir tane polis memuru öldü bu arada üstüne. Evet, bir çete savaşı çıktı. 4 çete elemanı öldürüldü. Bir tane polis memuru öldürüldü. Evet. Bilginiz için teşekkürler. <laughs> Neyse sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu son dakikada ne oldu hiç anlam veremedim ama <laughs> bu saçmalıkla beraber videomuzu yavaştan sonlandırıyorum. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden de başka oyun serilerimizden ve çeklerimize haberdar olabilir. Ve bu tarz saçmalıklardan daha sık haberdar olabilirsiniz. Evet, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.